Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Adı Masalı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yeni kareler geldi. Navruz Instagram hesabından paylaştığı pozları olay oldu. Denizin içinde çektirdiği e, pozlarıyla çok konuşuldu. Arkadaşlar, sizler için Navruz'un yeni Instagram paylaşımını videomda düzenledim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.